Zengin bir orospu çocuğuyum. Yaz onu da ekle.
Baba parası yiyorum. Babamın altı tane vinci var. dört tane.
Efe.
Her gün yeni bir vinç alıyoruz babamla.
Bir sussana ya. <chuckles>
<laughs> Zevk olarak.
Ee,
L V S diye bir takımım var. Onu say.
günlük olarak.
Chat'i açacağım.
Kanka Ömer ne boş yapıyorsun ya?
Bir dakika sussana.
Neyin boşuna yapıyorsun? Saat gece iki, ne bu enerji amına? Bir dur.
C dörtle modeli bombalıyorum.
Amına koydum çocukları.
Bu kendimizi bahsediyoruz oğlum.
Aklıma
O sunucuya girmeye çalışmıyoruz ki.
Dur bir dakika, bir dakika. bin altı yüz lira arkadaşlar
<laughs> Ben bunu söylemiştim.
Povi alsın, beyin yandı.
dur.
Sabah iki tane yumurta yerim.
Aklıma bir şey gelmiyor.
Kanka, kanka kısa tutacaksınız. Bunun neyini uzatacaksınız ki?
Ben dedim ben galiba.
Ben de Twitch şeylerinde hakkımdalardan buldum ben. Yazdım öyle.
Dur bir dakika.
En iyi forum dolduran sensin Pove ama burası E D R P değil Efe. Sil amına koyayım şunları. Tamam da kanka böyle mal mal şeyler de yazmayın yani.
Tamam, şu an aklıma bir şey gelmiyor. Aklınıza bir şey geliyorsa söyleyin.
fivem saatin.
Kilosunu mu boyunu mu yazsın amına koyayım? Gözlerim mavi. yüz on kilo obezim kanka ben.
Benim adım Cafer. Boyum bir on.
Bir, bir yetmiş boyum var. Tam bir, tam bir malım diye. Neyse ben tekrar
Sil sil.
Ee, fivem sanası.
tuvalete kaçıyorum.
Sen bir osur gel.
fivem saatine kadar sil. Yoğunluk gösteriyorum. Ee,
Macro roleplay'de. Macro roleplay'de.
Aynı yere geliyor. Orospu çocuğu siktir.
Macro roleplay'de.
Sıkıntı yok.
Valorant'ta, e, takım, takım sahibiyim.
Vıçın misal.
Ana anamıyım. Mesela.
Makro, makro server'ını da sevdiğim için.
O ne alaka oğlum?
Makroya ne ara geldik?
Yaz sen. Sen sonunu bağlayacağım ben.
Makroyu sevdiğim için L V S takımım çok iyi.
Marka server'ını, server'ını.
Server'ını da senin anan <laughs> ama yani sustur.
Ya bu L V S'yi sikeyim.
<laughs>
Kanka ya ben ananı s- oyun oynamayı ben keyif alırım de noktaya koy.
Öğrenciyim.
Sen neyin bokunu çıkartıyorsun keyif? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Zevk alıyorum.
Oho, ne kadar zevk.
<laughs> Ama zevk alıyorsun değil mi?
Mesela <laughs>
Sevmiyorsun, zevk al. Daha böyle güzel.
güzel.
Güzel güzel zevk al.
İyi iyi.
Ne kadar çok zevk alıyorsun?
Ne alayım başka ne alabilirim? <chuckles> Ya bak
Sevgi alabilirsin.
Hoşlanıyorum.
Hoşlanabilirsin.
<laughs>
E, ne yazayım oraya?
Duygularını hissedebilirsin.
Hoşlanıyorum yani.
<chuckles>
<laughs>
Bil bilgisayar oynamayı seviyorum mu yazayım?
Bilgisayar oyunları <laughs> zevk alıyor.
Ama.
Şey yazıyor. Yakında bilgisayarı yemeyi düşünüyorum.
Ay, bu kadar keyifli yetkili baş...
Kabul etme kanka onu, kabul etme. Kabul edilmiyor.
<laughs>
<laughs> Kabul etme. Ananı sikeyim, red yedim.